Tam zamanında yetiştin yani.
Evet. Mert hastalıkla ilgili bazı şeyleri öğrenmiş ama Allah'tan Deniz'in babası olduğumu bilmiyor.
Şükürler olsun.
Hastalıkla ilgili de bir şey söylemeyeceğine söz verdi.
Mert çok iyi, güvenilir bir çocuktur. Söz verdiyse tutar.
Evet. Ben de sözünü tutacağından eminim.
Ah Bahri, ah, ah şu kafam. Yani kusura bakma, seni çok zor durumda bıraktım. Ama yani nasıl sahip olamadım bu CD'ye bilemiyorum.
Olur böyle şeyler. Üzme kendini.
O CD'yi burada mı muhafaza edeceksin?
Yok canım. Artık bunu ne burada bırakırım ne de evde. Bankaya götüreceğim. Kasaya koymayı düşünüyorum.
İyi düşünmüşsün. Çünkü ben söyleyeyim, İkbal Hanım bayağı şüphelendi.
Farkındayım.
Sabah da beni sıkıştırdı. Yine ne oluyor bu evde diye.
Neyse şunu kasaya koyalım da bitsin bu iş.
Ben de eve gideyim.
Olur. Ben seni bırakırım. Seni bıraktıktan sonra da Mustafa'ya uğrayacağım zaten.
Nerede bu kız ya? Ha. Şşt! Hande! Dur bakayım dur. Gel bakayım bana bir açıklama yap.
Ne?
Yok öyle ne? Yanlış kişiyle oyun oynadın kızım, yanlış.
Ay sen kimsin ya? Ne sanıyorsun sen kendini ha? Esas sen yanlış kişiye oyun oynadın Melih.
Öyle mi? Görürsün sen şimdi kim olduğumu.
Ya bırak ya! Git başımdan!
Yok öyle, bana açıklama yapacaksın Hande Hanım.
Bıraksana kızı.
Sana ne oluyor be? Sen kimsin? Karışma benim işime ya.
Bana bak, ağzını topla. Asıl sen kimsin? Ben onun sevgilisiyim.
Nasıl böyle bir söz verirsin Mert? Deniz'e anlatmalıydın durumu. Yanlış mı yaptım bilmiyorum ki. Ne yapacağım şimdi?
Mert?
Ne var Özgür? Ne haber?
İyidir de bu suratın hali ne senin?
Yok bir şey.
Gözde mevzusu mu yine?
Ya Özgür tamam, ilgisi yok.
Ha bir de o CD olayı neymiş abi?
Bahri Hoca'nın ders materyali. Dün onu almak için gelmiş bize.
Bütün sorularıma büyük sıkıntıyla cevap verdiğine göre pek muhabbet edesin yok demek. Bu da iyi bir şey.
Niyeymiş?
Çünkü artık muhabbet etmesek ders çalışsak diyorum yani. İyice boşladık.
Özgür, ne dersi ya? Ben olmuşum ders.
Alo, vizeler yaklaşıyor Mert. Bize de tıp öğrencileri kütüphane mevsimi yolları açıldı. Hadi M5 de orada yürü.
Özgürcüm, siz gidin, ben ders çalışmayacağım.
Ama benim yaptığım programa göre...
Özgürcüm, siz gidin güzel güzel dersinizi çalışın, tamam mı? Benim biraz kafamı toplamam lazım. Hadi.
Ben kalkayım artık.
Olur mu öyle şey? Suna çay koy.
Ay Sunam, Fuat oğlumun getirdiği su böreklerinden de çıkarıver.
Ben rahatsızlık vermeseydim.
Ne rahatsızlığı ya? Sen bu evin oğlusun artık. Çayımızı içmeden nereye gidiyorsun?
Tamam o zaman. Ben bir elimi yıkayayım.
Gel ben sana lavaboyu göstereyim.
Temiz havlu da çıkarıver kızım eniştene.
Git çıkar şu kızını odadan. Yoksa saçından sürüyüp ben çıkaracağım.
Ay Kazım sanki sabah görmedin halini ha. Yani Suna o kadar dil dökmüş ama çıkmıyor işte. Oğlana ateşi var dedik.
Bak tepeme attırmayın benim. Bu kız bugün bu oğlanın yanına çıkacak.
Fuat anlayışlı çocuk, üstelemedi bile.
Ya Kazım Baba, Banu'yu bir doktora mı götürseydik acaba?
Yok canım. Şimdi gelir o. Değil mi Sabiha?
Yani ateş olunca hani yüzü gözü şişmiş de sözlüsüne öyle görünmek istemiyor Kazım.
Zahmet verdik size.
Ne demek, olur mu öyle şey?
Senin de kesene bereket oğlum.
Afiyet olsun.
Suna, git çağır kardeşini. Babam çağırıyor de. Yemek yesin iyileşir.
Kimsin anlamadım.
Sağır mısın, salak mısın, anlamıyor musun? Sevgilisiyim diyorum. Ne derdin varsa bana anlat.
Yok hayatım, bir yanlışlık olmuş.
Dur bir dakika Hande. Evet birader anlat, dinliyorum.
Bana bak kardeşim. Benim derdim seninle değil. Benim derdim şu kızıl Sonya'yla. Gel buraya gel.
Yok canım, hayatım. Bak hadi gidelim artık lütfen.
Bana bak, güzellikle anlamıyorsan senin bildiğin dilde de anlatırız.
Bitmedi. Bu iş burada bitmedi Hande Hanım. Göstereceğim ben sana.
Sözünü tutmanın tek yolu CD'yi hafızandan silmek. Olmaz Deniz. Şimdi senin yüzüne bakamam. Şimdi olmaz.
Ben müsaadenizi alayım artık.
Ya hiç mi kalkamıyor bu kız?
Kazım yani insanın ateşi olunca halsiz oluyor.
Babacığım, Banu uyuyor ama isterseniz uyandıralım.
Yok, olur mu öyle şey? Rahatsız etmeyelim.
Ne rahatsızlığı canım, dur ben kaldırayım onu.
Yok, lütfen yapmayın.
Hem bakın benim işe gitmem lazım.
Peki peki, ne diyelim madem iş diyorsun.
Öyle. Benim dükkana uğramam lazım.
Kazım, biz de çıksak da şu çeyiz işine bir baksak ha.
Buyurun. Ben sizin gideceğiniz yere kadar bırakayım.
Sana zor olmasın.
Olur mu öyle şey? Ben yabancı mıyım?
Aslan oğlum. Suna, sen de hadi gel kızım, çıkmıyor musun?
Yok anne, ben birazdan çıkarım.
İyi hadi o zaman.
Çıkalım o zaman.
Hadi.
Gel.
Mustafa?
Enişte? Sen buraya gelir miydin ya?
Aşk olsun, niye gelmeyeyim ya?
Geç otur şöyle.
Sağ ol. Ha, duyunca çok üzüldüm. Tabii elimizden de bir şey gelmedi. Bari bir uğrayayım da geçmiş olsun diyeyim dedim.
Sorma. Ozan biraz üzdü bizi.
Evet. Fazlasıyla üzmüş kerata.
Ablam anlatmıştır. Vallahi öldük öldük dirildik. Neyse ki korktuğumuz başımıza gelmedi.
Ha, evet, İkbal anlatınca gerçekten çok üzüldüm. Elimden de bir şey gelmiyor. Yani oradaki ameliyatı nasıl yaptığımı sana anlatamam.
Sağ olsunlar Celal'le ablam buradaydı. Onlar yardımcı oldu bana ama... Yani ne yalan söyleyeyim. Birbirimize kızsak da, takışsak da... senin eksikliğini hissettim.
Mustafa, biz sonuç itibariyle akrabayız ya. Yani bazı konularda fikir ayrılığımız olabilir ama böyle zor günümüzde birbirimizin yanında olmayacaksak ne zaman olacağız?
Doğru söylüyorsun. Bu arada sana bir özür borçluyum. Bu Deniz konusunda çok üstüne gittim, kusura bakma.
Olur öyle şeyler. O sırada ikimiz de çok sinirliydik. Burada çay kahve falan vermezler mi adama?
Gel. Deniz?
Hocam, müsaitseniz sizinle bir şey konuşacağım.
Evet. Seni dinliyorum.
Ben sizden bir konuda yardım istemiştim ya.
Evet.
Arkadaşım fikrini değiştirdi.
Nasıl yani?
Bu hastanede bir şey yaptırmak istemiyor. Yani özel bir doktor bulacakmış. Hatta bulmuş bile galiba.
Bak, bu tür operasyonların ne olursa olsun bir hastanede yapılmasında fayda var.
Hocam ben de öyle söylüyorum ama ikna olmuyor. Birinin kulağına gider diye çok korkuyor.
Denizciğim, bu çocuk oyuncağı değil. Sonra sonuçlarında çok ağır komplikasyonlar yaşanabilir. Üstelik ehil ellerde yapılmayacak olursa ölüm riski bile var.
Hocam haklısınız. Ben de söyledim ama işte sonuçta kendi kararı. Kimsenin bilmemesi onun için çok önemli. Ben size teşekkür ederim. Bir de
Evet.
bu konu aramızda kalsın lütfen hocam. Çok çok önemli. Sizi meşgul ettim. İyi günler hocam.
Sana da. Yok yok. Bu kız bir şeyler saklıyor. Alo, Bahri Hocam. Hocam, sizinle çok acil bir şey konuşmam lazım. Evet.
Ya of!
Ne oldu yine?
Hiçbir şey öğrenememişim ben.
Öğrenmişsindir. Zaten durup durup bağırıyorsun diye bir kütüphaneden de kovulduk yani. Biraz sakin.
Ya hiçbir şey bilmiyorum ben Özgür. Kesin kalacağım bu dersten.
Eğer sen de kalıyorsan bütün birler kalır, tamam mı? Merak etme sen.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Of. Tamam ya. Seni de engelleyip duruyorum zaten. Söz, sustum artık. Ya sustum dedim ya işte. Bir şey sormam gerekmedikçe konuşmayacağım. Söz.
Ya ben lavaboya gidiyorum.
Ya nerede bu not ya? Of ya of! Sakarım ben, sakar. Bu çocuk kesin bırakacak beni. Sürekli bağıran sakar bir kız.
Oh! Mehveş. Seni gökte ararken yerde buldum.
Banu. Biraz daha iyi misin canım?
Defolup gitti mi?
Gitti gitti. Annemler de çıktı. Ya benim de birazdan giyinip çıkmam lazım. Ama aklım sende kalacak.
Kalmasın.
Banu. Hadi bir kalk yüzünü yıka. Biraz ferahlarsın, kendine gelirsin azıcık.
Uyumak istiyorum.
Banu. Deli deli bir şeyler yapma sakın ha.
Sadece uyuyacağım.
Oğlum burada da mı sen ya? Ben bir kafa dinleyemeyecek miyim?
Hiç seninle uğraşacak durumda değilim. Bir git başımdan Melih ya.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben de seninle uğraşmaya meraklı değilim. Zaten sinirim tepemde.
Biliyorum. Herkes senin şu meşhur fotoları konuşuyor.
İyi. Sevinmişsindir işte.
Melih'ciğim, sevinmedim. Diyorum ya kafam başka bir şeyde. Seninle uğraşamayacağım şimdi.
Oğlum sen ciddisin ha. Gözde meselesi mi?
O da var. Başka şeyler de.
Bak Gözde'nin geri döndüğünü sanmıyorum. Ama başka şeyler dediğin durumlar ne onu bilmiyorum tabii.
Bazen kendimi hiç olmak istemediğim bir durumun içinde buluyorum.
İnan bugün ben de öyleyim. Ne oluyor bana ya? Lan biraz daha otursam kendimi senin arkadaşın sanacağım ha. Neyse. Hadi sana iyi düşünmeler.
Sana da.
Bak. Gözde konusunda da canını sıkma. Ben sana yardım edeceğim.
İyi olur, sağ ol.
Hadi kaçtım ben.
Hallederiz.
Mehveş, bak bu sınav benim için çok önemli. Mutlaka geçmem lazım. Kalırsam ben bittim.
Anladım, tamam.
Sana ne oldu?
Ne olmuş ki?
Ne bileyim, her dakika bıcır bıcır konuşan kız, bir sus pus olmuşsun.
Mehveş'e mi sus gelmiş? Deminden beri bağırıp duruyor. Olsa olsa sesi kısılmıştır.
Ya öyledir herhalde.
Ozan bakıyorum sen de iyice notların peşine düştün.
Özgür, vize dönemi benim için eşittir kabus.
Arkadaşlar siz de burayı iyice samanlığa çevirdiniz ha. Bu ineklik ne oğlum? Hayır istiyorsanız buranın adı Moda Kafe yerine Moda Halk Kütüphanesi olarak filan değiştirelim ha. <laughs>
Melih'ciğim, bizim senin gibi daha yani fikirlerimiz yok.
Çok geç kalmadım değil mi?
Yani evet. Neredeyse Mehveş birazdan ikinci tekrarı alacak.
Ya Mert buraya da mı gelmedi?
Aa, yok o bugün çalışmayacağım dedi.
Ben Mert'i dışarıda gördüm. Bir banka tek başına oturmuş öyle düşünüyordu. Canı bir şeye sıkkın herhalde.
Niye? Bir şey mi olmuş?
Ne bileyim ben artık o kadarını da sen sor.
Ben hemen gidip onu bulayım. Onunla konuşmam lazım. Görüşürüz.
Nefret ediyorum ya, nefret ediyorum. Bir rahat yok ki bana bu dünyada.
Sen... Ne işin var senin burada?
Ben ablanı evde sanıyordum. Kusura bakma, yatağından kaldırdım seni de.
Bunlar ne?
Hastasın ya. Ihlamur portakal falan aldım. Doktora da götürtmediler. Benim de içim rahat etmedi.
İstemez.
Niye böyle söylüyorsun? Bunda çekinecek bir şey yok. Hem bunlar sana iyi gelecek.
Bana hiçbir şey iyi gelmez, tamam mı? Hele senden gelen bir şey.
Neden böyle söylüyorsun?
Çünkü beni hasta eden bizzat sensin.
Anlamadım.
Beni seninle sözlenmek hasta etti, anlamıyor musun?
Ama ben...
Eğer iyi olmamı istiyorsan çek git hayatımdan. Bir daha da asla gelme. Çünkü benim hayatımda olduğun sürece asla iyileşmeyeceğim. Asla.
Sobe.
Deniz.
Mert, galiba saklambaç oynuyoruz. Ne bu halin senin?
Ne varmış ki halimde canım? İyiyim ben.
Hiç belli olmuyor ama iyi olduğun. Bir şey oldu ortada.
Yok bir şey canım. Hep sınavlar başlıyor ya, herhalde o yüzden stres yapmışımdır.
Sabahtan beri ortada yoksun Mert. Bakmadığım hiçbir yer kalmadı.
Haklısın Deniz, seni merakta bırakmamalıydım.
Ayrıca sebep gerçekten buysa, yani sınavlarsa üzülürüm Mert. Sen benim için çok değerlisin. Yani bir sıkıntın olduğunda benimle paylaşmazsan ne anlamı var ki birlikte olmamızın?
Deniz, sen de benim için çok değerlisin. Ama inan ki bak o kadar önemli bir şey değildi. O yüzden...
Ben sana her şeyimi anlatıyorum Mert. Lütfen sen de bana anlat. Yani önemli önemsiz her şeyi bana anlatabilmelisin.
Tamam. Sen şimdi bozma moralini sınav öncesi, tamam mı?
Peki, uzatmayacağım. Ama gözümdeki kıymetini bil, olur mu? Sen olmasan ben bu şehirde, bu okulda olamazdım biliyorsun. Ben sana çok güveniyorum Mert. Lütfen sen de bana güven, olur mu? Hatta kendimden bile çok güveniyorum sana.
Gel bakalım Selçuk, meraklandırdın beni.
Hocam, kusura bakmayın ama durum biraz ciddi geldi bana.
Otursana. Seni dinliyorum.
Hocam, ben konduramadım ama sanırım ortada çok ciddi bir sorun var.
Kiminle ilgili?
Yani böyle bir şeyi size söylesem mi yoksa söylemesem mi üzerinde çok düşündüm hocam. Bunu size söylemek gerçekten çok zor.
Selçuk dediğinden bir şey anlamıyorum. Yani kiminle ilgili bari onu söyle ya.
Deniz hocam. Konu Deniz'le ilgili. Çok kritik bir konu. Deniz benden yardım istedi. Sanırım başında çok ciddi bir problem var hocam.
Mert, benim sana söylemek istediğim bir şey var. Yani şu anda kendini iyi hissetmediğini biliyorum. Ama anlatmazsam ben de kendimi kötü hissedeceğim.
Nedir?
Yani aslında bu durumu sana anlatmak istemiyordum. Ama çok acil işte.
Deniz söylesene.
Mert, ben bir kızla tanıştım.
Kim o? Adı ne?
Emine. Çok iyi bir kız. Ama çok ciddi bir problemi var.
Neymiş problemi?
Kız hamile. Ailesinden de çok korkuyor. Çocuğun babası ortalarda yok. Ben ona yardım edeceğime söz verdim.
Ama Denizciğim bak, bu çok ciddi bir problem. Sen ne yapabilirsin ki?
Biliyorum. İşte bu yüzden senden yardım istiyorum. Ben bu sorumluluğu tek başıma taşıyamıyorum Mert.
İyi de Denizciğim ben ne yapabilirim?
Bak ben dedim ki operasyon bizim hastanede olsun. Önce kabul etti. Ama şimdi ailesi duyacak diye korkup vazgeçti.
Ee?
Ben onun yanında olacağıma söz verdim. Sen de bana yardım eder misin? Kahramanımız olur musun? Yine.
Selçuk, şunu doğru dürüst bir anlatsana.
Hocam, dediğim gibi Deniz bir arkadaşı için yardım istedi benden.
Ne yardım?
Arkadaşı için bir ricada bulundu. Ondan sonra hocam lütfen aramızda kalsın dedi. Bugün de bir tuhaf davrandı. Arkadaşının vazgeçtiğini söyledi.
Ne diyorsun Selçuk? Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Hocam, sizin de bilmenizi istedim. Çünkü Deniz yanlış bir karar verebilir.
Allah Allah. Selçuk ne diyorsun oğlum?
Hocam, sanırım Deniz hamile.
Ne?